Yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Sen kalacaksın. Kimse bilmeyecek. Ve kimseler görmeyecek seni. Yaşayacaksın gözlerinde. Sen göreceksin, duyacaksın. Parıldayan bir sevgi sıcaklığı. Uyuyacak, uyanacaksın. Bakacaksın. Benzemiyor gülen günler, geçenlere dalacaksın be.
Sevdam beni divaneye çevirdi. O aklımda kalmadı ne yazam sana. Ardın sıra dur dur diye çağırdım. Durmadan gidiyor ne diyem sana.
Bir sevgiyi anlamak,
Dur dur diye çağır.
bir yaşam harcamaktır be. Harcayacaksın işte.
Durmadan gidersen ne yazam sana.
Seni yaşadığım anlatılmaz. Yaşayacağım gözlerimde. Gözlerimde saklayacağım işte. Bir gün tam anlatmaya bakacaksın, gözlerimi kapayacağım. Anlayacaksın işte. Bir gün tam anlatmaya
Dünyanın temeli çile sefa.
bakacaksın, gözlerimi kapayacağım. Anlayacaksın işte be.
O ömrümde görmedim kimseden vefa.
Anlayacaksın.
Ağladım sızladım günde bin defa. Durmuyor gözüm yaşı ne yazam sana. Ağladım sızladım günde bin defa.
Sen göreceksin, duyacaksın. Parıldayan bir sevgi sıcaklığı.
Gözüm yaşı diyem sana.
Uyuyacak, uyanacaksın işte. Bakacaksın. Benzemiyor gelen günler geçenlere. Dalacaksın. Bir sevgiyi anlamak, bir yaşam harcamaktır be. Harcayacaksın da.
Seni yaşayacağım anlatılmaz. Yaşayacağım gözlerimde. Gözlerimde saklayacağım seni. Gözlerimde saklayacağım. Bir gün tam anlatmaya bakacaksın, gözlerimi kapayacağım. İşte, işte o zaman anlayacaksın be. O zaman anlayacaksın.
Sus çobanım gayrı yeter dilini. Uzatma çek boşta kalan eline. Sorma Fatma gayrı benim halımı. Anlattım halımı ne diyem sana. Sorma kardeş gayrı benim halımı. Söyledim halımı ne diyem sana.
Ne diyeyim sana be?